Arkadaşlar uzun bir süre boyunca video atamadım. Çünkü abim gitmiş videomu silmiş.
Ortalama izlenme
Onun için yorumlara Fatih Kemal yazmayı unutmayın.
37 saniye izlemişler.
Neyse.
206 kişi.
Of of of, karaktere bak be. Karaktersizler bilmez.
Ben
Bugün Brawl Stars'ın galiba 15. bölümündeyiz, bilmiyorum tam.
Tamam. Ne bu, müzik kutusunu bomba mı yapmış?
Şimdi
Ne yapmış bu amca?
he.
abi
Evet.
bomba atıyor.
İşte radyoya roket takmış, yanında da pil var.
Pille çalışıyor ha. Çok yaratıcı.
Ben de Viking'im.
Tamam, bu da balta. Üçüncü bu ne, balta mı ne bu? Ne saçma sapan silahlar.
Viking.
Tamam, Viking. Ha.
Balta değil, balta silah, balta görünümü vermiş lan.
Tamam amca, başlayalım oyuna. Hadi bismillah. Hadi başlayalım.
Hazır ver abi.
Hazırım de. Hadi hazırım de.
Ben bununla oynayamıyorum.
Onunla oynamıyorum. Bununla oynamıyorum. Kol bozuk. Hazır dedi. Tamam.
Bekle.
Başlıyoruz. Sesimiz gidiyor. Değil mi arkadaşlar, ses geliyorsa?
Evet, yanımızda Acun Bey var.
Evet Acun Bey. Evet. Durun bakalım. Hadi bismillah be. Dur oğlum, daha taşı sıkma.
Sola gidebiliyorsan git.
Şimdi amaç ne burada? Karşı takım mı yok etmek?
He.
Kutuları kırıyor.
Tamam, her oyunda amaç o zaten genelde. Tamam, çok güzel.
Ben ölüyorum.
Oğlum skill at, bir şey çat at bir şey. Öldüm. Ah. Burayı terk et ya.
<laughs> Oyun bozuktu bir daha.
Hadi bir daha oynayalım.
Dur. Sen de kupası az birini seç, ben de seçeyim, botu gelsin.
<laughs> Ulan var ya, siz işin şeyini bulmuşsunuz. Siz bir de prof oyuncularsınız değil mi?
<laughs> Benimki zaten azmış. Bro.
Kaç aydan, seneden beri oynuyorsun bu oyunu Berat?
Benim kupaya bak 17.
Kaç?
Bir yıl.
1,5 yıl.
1,5 yıl.
Oyun çıkalı bir yıl oldu diyormuşum.
Peki yarım yıl kaç ay yapıyor?
6,5.
6,5. Ah.
6,5 ay demedim.
Ha.
Vursana oğlum.
Vursana oğlum.
Ben dondum.
Vuruyorum vuruyorum, taça gidiyor ibne.
Abi biliyorsun değil mi? Ben şu anda neredeyse 3000 vuruyorum, onun için hem vurmana gerek yok.
Takım var ama.
Kaç! Kaç!
Oğlum Wireless iyi çekmiyor. Vur falan. Kaç lan kaç. Oğlum ne atıyor lan sen öyle?
Tuttu mu?
Kim o?
Roket. Abimdekinin aynısı.
Şişe atıyor. Berat öldü, Berat, ben kaldım.
Bayat.
Bence Barley Gold'dan daha iyi.
Oğlum beni de bir tanıtsaydın insanlara. Kim bu?
Kim konuşuyor?
Kim konuşuyor? Gayipten bir ses geliyor.
Kuzenim. Şimdi abi bak.
Bakıyorum.
<laughs> Kuzenim de adını söyle.
Evet kuzenim.
Koltuk kupası kaç?
Berat'ın Google'a Berat'ın kuzeni yazın. Geliyor kesin.
Oo, kol neredeyse en fazla şey dur.
103. 103 oha, kupası aynı. Bir seç koltuğu, ikimiz de seçelim.
Bu ne lan? Değişik değişik karakterler.
Nasıl?
Karaktersizler bilmem.
Lan nerede aynı? Benimki 280.
Of.
Nasıl lan? Bir tanesi 103'tü.
Yok mu oğlum bir Osmanlı erkeği? Bu ne tiplere bak ya.
Dur kız seçeceğim.
Kız seçeceksin ha. Seç bakalım.
Seçtim de Berat.
Abi onu seçmese. Soygunun bir haritasına bak sen. Soygunun bir haritasına bak ki kimi olur ona bak.
Bilmiyorum.
Burada keskin nişancılar iyi.
Tamam işte. Bu da sektiriyor.
Sektiriyor, keskin nişancı değil, kol burada iyi.
Birini ateş ediyor.
Bugün gireceğiz mi oyuna?
Bir.
Bugün gireceğiz mi oyuna Berat Bey?
Abi bro seç gir.
Dur. Durun.
Seç, ne seçiyorsanız seçin ya.
Bro seç.
Durun, çıkmayın videodan.
Zaten videoyu toplasan ilk 5 saniyesiyle <laughs> kaçıyor. İyi, bu sefer 10 saniyesini izleseler kârdır. Berat bu sözleri kimse dinlemeyecek zaten.
<laughs> O zaman <laughs> Berat'ı sövüyorsun.
Rahat konuş.
Sağdan gideceğim bak, soldan değil sağdan.
Evet, organize olalım.
Sağdan pusapsa.
Kasa niye orada?
He bir de emoji dolar dolmaz emoji atmayı unutma.
Evet.
Atmıyor.
Evet Berat Bey.
Bir işe yaramıyor olmalısın.
Can basıyor.
Bas bas vur ona.
Öldüm.
Öldür onu.
Bundan önce geri doğuyor.
Adama vursana.
Lan kaleye dalıyorlar.
O ne lan öyle? Oğlum bir oyun kazanın ya. Bir oyun kazanın var ya, şampiyonum.
Kazanıyoruz işte.
Hani nerede kazanıyorum? Boyun ölüyorum be.
<laughs>
55 87.
Şu an sen mi kazanıyorsun?
Evet.
Tamam hadi koş.
Takımlı bu.
Hadi masaj yapayım sana biraz.
Bu kaleyi koruma.
Koçum benim ya.
Kaleyi koruma bu. Rakibin kalesi %55.
Bu oyun ismi neydi lan Berat?
Ha?
Berat robot.
İsmi ne oyunun?
Brawl Stars.
Brawl Stars. Tamam güzelmiş.
Hadi güzel oyun.
Hadi.
Savaş yıldızları.
Hadi hadi Berat, hadi Berat.
Çek. Ben
Kemal sen ne yapıyorsun?
Sıksanız oğlum.
Kemal vursana oğlum.
<laughs> dondum.
Sen dondun mu?
Tamam bitti bu maç. Bitti bu maç.
O son ben vurdum.
He sen vurdun. Ben oradan şey attım. Bu ne yaptı la? Anca döndü boş boş.
<laughs> Rütbe atladım.
Şimdi videoyu kapatın bakalım nasıl olmuş. Bir de keseceğiz mezeceğiz ya.
He. Daha 5 dakika oldu.
5 dakika mı oldu?
He.
Zaman ne çabuk hızlı geçiyor.
Uzun olsun. Para gelecek mi? Ha, bana 100 lira geldi ağla.
Aa, 100 lira geldi.
Berat'a 20 lira.
20 lira geldi yazık. 20 lira mı geldi sana?
He.
Aha 10 taş bak.
Oğlum bu ne domuz gibi. Bir para ver içmeden oy oy oy.
Abi şu ana kadar hiç kara görüntüde oynamadım. Oynamak da istemiyorum. Onun için savaş topu.
Helal olsun be. Ne güzel oynuyorsun. Bak şu tuşlara basışa bak ya.
Ben Jesse seçeceğim.
Hadi oğlum seçin, girin oyuna ya.
Kimi seçeceğini söyleme.
Millet buraya oyun izlemeye geldi. Siz burada şunu seçeceğim. Yok oğlum, bu tartışmalar oğlum videodan önce yapın.
<laughs> Yaşlı çıkışa.
<laughs>
Berat güveniyorum sana. Hadi koçum.
Karşıda Crow var, efsane bir.
Aa bu harita güzelmiş lan.
Efsanevi de Kurva olanların genelde götü kalkıyor.
Sen YouTube gibi bir medeni bir ortamda
<laughs> Berat burada çocuk izliyor. Al gol.
şunu lan adamlar.
Al gol.
Top bende lan.
He sen de alsana şu topu.
Biz burada savaşıyoruz kardeşim. Sen neredesin Kemal?
Ben donuyorum donuyorum.
Adam vur. Bak kendi kaleye atacaksın şimdi.
Donuyor.
Yürü git. Şuraya git.
Al.
Sen de bana tükür.
<laughs> Adam.
Adam şimdi yanıma uçacak mal gibi.
Biz burada adamlarla cebelleşiyoruz. Kavga kan içindeyiz. Her tarafımız morarmış.
<laughs> Aa, cam basıyorum.
Kemal diyor donuyorum donuyorum.
<laughs> Öldüm.
Yasin poz...
Ferah kendi kalesine attı.
O atmadı ki. Daha maçtan haberin yok senin. Oo bir ulti attım.
Koru kaleyi koru.
Adamları direkt patlattı ya.
Koru kale.
Ben öldüm.
Allah.
Ferhat bu ne yapacak canım tek vuruşluk.
Berat bir oyun kazan be.
Can tek vuruşluk.
Bir oyun kazan be. Hadi oğlum. Hadi aslanım yapabilirsin.
Vursana oğlum.
Hadi aslanım.
<laughs>
Lan bir gol at kazanmış diyeceğim ben sana. Buradan tebrik edeceğim.
Bir daha buna gir.
Aa.
Adam Brampes almış tabii yener.
Bunun yüzünden adam donuyor bu oyuna. Kemal yüzünden yeniliyoruz.
Niye donuyorsun oğlum?
Ben acaba içeride oynasam?
Ne alakası var? Neyse. İyi Kemal gitti, rahatça konuşabiliriz.
Tamam.
Abi niye donuyor bu telefon şey?
Şimdi.
Robot işgali, dikkat, savaş topu, elmas kapmaca, ödül avı, soygun.
Tabii kaybederiz. Son darbeyi vurmadım.
İçmeden oy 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 oy.
Bunu da kaybedersek bir de oynamıyorum.
Zaten bu oyunu sil bence. Bunu da kaybedersin. Kaç kaç oğlum kaç kaç. En iyi saldırı savunmadır, kaç. Ana vur. Botlarla mı oynuyorsun şu an?
Hayır. O kadar da değil.
Adamsın. Tebrik ediyorum. Kutlarım seni. Senin için küçük ama insanlık için büyük bir şey yaptın.
Evet. İki tane El Primo ile gol attım. İkisi de yakın dövüş. Bu ne?
Kemal bot zaten. Kemal yok değil mi oyunda?
Şu anda var. Gol attı.
<laughs> Kazandık.
Helal olsun.
<laughs> İkimiz de gol attık, sen ne yaptın?
Boş yapma lan.
Yıldız oyuncu seçiyorlar.
Lan adamların içinden ben geçmedim mi Penny'yle?
Ben öldürdüm ya.
Bağırmayın lan milletin içinde.
<laughs> Herkesi ben öldürdüm, sen gol atmadın mı?
Hayır sen <laughs> herkesi öldürmedin. Ben herkesin içinden geçtim.
<laughs> Seni mi dinleyeceğiz?
Kardeşim video çek ayakta, biz VAR'a gideceğiz. Şey yap.
Öldürmesene oğlum.
<laughs> Ben hesaplaşma istiyorum.
Video bittikten sonra sen görürsün.
Yalnız ben çıkışa bastım.
Şerefsizliğe bak ya.
Hesaplaşma seç.
Hesaplaşmaya tıklıyorum.
<laughs> Çıkış.
Adamların içinden geçen bir takım seçiyoruz. Bu diyor ben vurdum, ben vurdum.
Çek. Çekme.
Tamam, sakin olun. Oyuna konsantre.
Eğer benim haklı olduğumu düşünüyorsanız yorumlara Fatih Kemal yazmayı unutmayın.
Bak.
Yorumlara velet falan yazıyor musunuz?
Yo.
Yazmayın, ben 11 yaşındayım, velet değilim. Tamam mı?
Ben oy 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 oy.
Terbiyesizlik yapmayın buraya.
Gebersene oğlum.
Ben gol atarım.
Utanmadan gebermiyor. Allah Allah.
Koru beni.
İçmeden oy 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 oy.
Koru beni. Mermilerden kaçıyorum. Cebelleşiyorum.
Git adam gibi gol at.
Gol at.
Ama yok.
Kendi kalene at.
Kim kazandı?
<laughs>
<laughs> Top orada.
Daha bir dakika var.
Oğlum Kemal koş, Kemal koş, Kemal.
Bana vursana oğlum.
Lan.
Git kendi kaleye kat abi.
Lan. Lan.
Lan git ork lan, bizim kale o, bizim kale, git.
Lan canım tek vuruşluk.
Abi eğer bu maçı kazanırsak benim sayemde kazandık diyeceksin değil mi?
80 kaldın.
Eğer bu maçı kazanırsak benim sayemde kazandık diyeceksin değil mi?
Lan.
Kazanın, ben sizin kimin sayesinde olduğunu söyleyeceğim.
Az önce topu kim tuttu?
Ha.
<laughs>
Bitirdin bizi Kemal.
Daha bir bir olur.
<laughs> Bir bir.
Saldır oğlum, saldır hadi.
Aynen.
Vur.
Git gol at lan bir.
Lan ben öldüm.
Aynen 1-1 olur.
Çeken yere gittik.
Aa, ne ara öldün oğlum ya?
Çeken yere gidince gaza gelip ikimiz de gol attık.
Bak çeken yere git. Senin de benimki kaçıyor şimdi. Yürü git. Al öldüm al. Ölmemişim ya.
Ne yapıyorsun ya? Podyumda mı yürüyorsun? Koş biraz
Gebersene o.
Videoya kaç like istiyorsun?
action ya.
15 mi?
Aynen olmuş.
15.
Zaten ilk 5 tanesini buraya kadar gelmiyor. Buraya kadar gelirlerse mucize. <laughs> 5 tanesini izleyip kaçıyorlar videonun.
Abim bir de 3 saniye izleyip çıkıyor.
Abim.
<laughs> Ben 3 saniye izliyorum. <laughs>
Yürü git lan.
Lan.
1-1 oldu be.
Oğlum siz takipçisi az olan insanları izliyor musunuz? Nerede yani 10 milyon, 1 milyon takipçisi olan insanları izliyorsunuz.
Yo.
Abi sen istersen yürü git.
Yo ben Berat'ı izliyorum.
Yürü git başka odada oyna.
Ya ben içeride oynayınca konuşamıyorum. O zaman.
Konuşma o zaman.
Konuşma o zaman. Neyse, ne yapıyorsun Berat? Kendine gel. Kızgın ifade.
Ben anladım ki onu.
Hadi koş. Hadi oğlum. Sana güveniyorum Berat. Sen var ya bu işi çözmüş adamsın. Hadi videoyu durdur lan.
Kesin çıkış yapacaktı. <laughs> Trollendi.
Ben gidiyorum spora.
Ha?
Kendinize iyi bakın.
Tamam.
İçmeden oy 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 oy.
Git adam gibi kutuya vur. Niye gidiyorsun da boş yere sıkıyorsun? Vursana oğlum. Vallahi.
Vursana oğlum. Sattı beni. Beni öldürdü ya. O değildi. Neye uzun süre gelmedim be? Lan bir geber. Bugün de benim uzun süre gelmediğim için yakıyoruz. İstesem seni bu yanda öldürürüm şu anda. Ama ben de öldürürüm. Onun için kaçıyorum. Eyvallah abi, boş boş gidip adamları vurmadığın için eyvallah. Kaybetmemize vesile olduğun için eyvallah.
Hadi kapatın videoyu. 15 dakikalık video mu olur oğlum? Parça parça çekin.
Bitti.
Ne konuşuyor? Telefon konuşuyor. Aman Allah'ım. Telefonla.
Şuraya kadar izlemiyorum.
Şimdi Max'i seçek.
Bir.
Oğlum.
Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz zaten. Açıklamayı
<laughs> Okuyun.
Açıklamayı okuyun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video atamadım.
Videoyu beğendiyseniz dislike'ı basmayı unutmayın.
Eğer abimin yüzünden maç kaybettiğimizi düşünüyorsanız yorumlara Fatih Kemal yazmayı unutmayın.
Hayır hayır.
Unutmayın diyelim biz yine de.
<laughs>
Hayır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bu video bittiği zaman videoyu başa sarın ve baştaki şeyi izleyin.
Ne izleyin?
Ne anlatıyorsun?
Tamam Berat geçti gel. Gel oğlum geçti gel.
Biraz çok. Şey ben kendim.